Kim? Anladım. Hayırlısı bakalım Ayhan. Bir görüş. İyi. Patronla görüşmeyi unutma Ayhan. İyi, iyi hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Ses yapma, ses yapma.
Dur.
Elleme.
Ben de ondan korkuyorum zaten.
Elleme Beyza.
Güzel tut. Tamam mı?
Tamam elleme.
Tutarsan. Büyük mü?
Bazen aslan gibi olmayı,
Tamam büyük. Tamam.
sulhte
Tamam. Baba büyüttün yeter.
adalet
Tamam mı?
benim başım senin yoluna kurbandır baba.
<laughs> Nasıl değil?
Bak nasıl yiyor gördün mü?
Şimdi bana bir yol gösteresin.
Dur baba.
Yol gösteresin
Acıkmış demek ki. Bak acıkmış. Susamış da gördün mü?
Bunca acının, bunca ihanetin içinde
Bir yem yiyor, bir su içiyor.
Susamış demek hayvan.
O ne biçim koşuştu?
Oo.
ne kadar zor.
Usain Bolt gibi koştu.
Futbol gibi.
Usain Bolt'sun ben.
Büyüt büyüt.
Tamam.
Baba büyüttün mü sen? Çok beğenir değil mi?
Hmm.
Düşürdüğünü yiyor.
Gelesin emmi.
Hı hı.
Kola da içiyor mu ördek Beyza?
İçmez kola.
Süt.
İçmez.
Elma suyu.
Hayır.
Elma suyu mu? Öyle bir şey var mı ki?
Niye olmasın? Elma suyu içiyor mu Beyza?
İçmez.
Ne içer?
Pipetten meyve suyu içmiş.
Su. Şey içer. <laughs> Şuna bak.
Başka?
Eda gidiyor.
Gıda boyalı süt.
Ha.
Bu ne yapıyor lan?
Oh.
Usain Bolt gibi
Canlanıyor,
<laughs>
yardırıyor.
yemek yedi ya.
Yapıyor.
He?
Yemek yedi ya, canlanmaya başladı.
Heyecanlanmaya başladı.
İnsanın yüreğini nasıl dağlar?
Nasıl diyor bak.
Biraz daha yemek vereyim. Al şöyle çek de biraz daha yemek vereyim.
Sen ona yemek ver, tamam mı?
Osman Bey de hakça konuşur emmi.
Tamam. Dur çekilsin de oradan.
Obadaki haini yakalamak için
Şöyle bırak yemek vereyim.
Vereyim.
yılanla konuşturmak şarttır.
Ses yapma.
Ben de yemek vereceğim.
Yok yok sen veremem dur.
Konuşur mu sanırsın? Konuşur mu o yılan?
Dur ördek, sana yemek vereceğim.
O obadaki soysuz hain kimse
Baba. Niye? Benim yanımdan duruyor baba.
Gel gel gel. Gel.
kaçırmaz mı sanırsın?
Ben de koyacağım.
Yok yok geç oraya.
Varsın ya.
Ama ben korkmuyorum.
Varsın.
Kısas senindir.
Diye.
Gel.
Ama öldürmek senin hakkındır yeğenim. Verecek bir karar
Tamam.
Benim yanıma geliyor baba.
varsa kısas sahibi olarak sen vereceksin.
Dersin bir şey olmaz yanıma. Değil mi?
Ben senin arkandayım yeğenim.
Al.
Arkandayım. Anne! Bırak bir nefes alayım.
Su istiyor bak. Bak. Ben su istiyorum.
Bırak bir nefes alayım.
Bak. Ben su istiyorum.
Hı.
İstiyor. Değil mi?
Evet.
Belki sert geliyor, yumuşatıyor belki de.
Baba.
Hı.
Biraz küçült.
Tamam.
Otağıma girip girip çıkar. Beni kışkırtır.
Tamam.
Ne der hatun?
Tamam.
Ne der?
Tamam elleme tamam.
Böyle yapsın.
Obada bir hain varmış. En yakınımızdaymış. Lakin bizim
La oynamak şunla.
Doğru der.
Sen burada.
Hadi.
Telefonla bakma. Şu dışarıdan baksana, telefondan niye bakıyorsun?
Ve en yakınımızdadır.
Ben telefondan bakacağım.
O haini bulmak.
Sen telefonu seviyor musun?
Kaldı Osman.
Evet.
Zeynep'i mi seviyorsun, telefonu mu? Hangisini daha çok seviyorsun? He? Sana diyorum Beyza.
İhanet bize ise
Telefonu mu daha çok seviyorsun, Zeynep'i mi?
da bizedir.
Ördeği seviyorum dedim ya.
Meseleye dair cüretiyle bize aciz göstermek kimin haddinedir?
Telefonu mu daha çok seviyorsun, ördeği mi?
Nereye kaçtı lan?
Ördeği seviyorum ya.
Balam,
Babayı mı seviyorsun, ördeği mi daha çok seviyorsun?
yüreğim yangın yeridir.
He?
Babayı seviyorum, babayı.
Ablayı mı, ördeği mi?
O flankçosu parça parça etmemek için kendimi zor tutarım.
Ördek.
Üçkağıtçı ya.
Sakın ha.
Tamam.